Burada bir de Filtron'un mazot filtresi var. Wunder'in mazot filtresi var. Arasında ne gibi farklar var? Hemen bakalım. İstersen önce Mahle'ye bakalım. Orijinal Mahle. Şimdi Mahle'ye baktığımız zaman Ufuk, sence arasında ne gibi fark var? Şöyle
Şimdi filtrelerde en önemli özellik <clears throat> kağıdın kalitesi, bir de kağıdın adeti. Mesela baktığınız zaman şöyle üçüne de bir bakın. En çok sıra kimde var? Mahle'nin kağıdı daha çoktur. Bakın bu daha seyrek, bu ondan da seyrek. Yani daha çok olduğu zaman havayı daha çok süzüyor.
süzüyor değil mi?
Daha az oldukça daha az süzmeye başlıyor.
Bir de renk olarak da aralarında bir fark var aslında.
Renkleri de farklı. Tabii imal edilen kağıdı farklı olabiliyor.
Renkleri de farklı. Evet. Bir de şöyle bakınca aslında ben tuttuğum zaman Ufuk, şöyle bunun kağıdı gerçekten de bir kalitesini belli ediyor.
Tabii.
Hem daha biraz daha kalın gibi, kağıt olarak, yapı olarak biraz daha kalın gibi.
Evet.
Şunda mesela T4'lerde şöyle silikon çekiyorlar.
Ya bu mumul diyoruz buna. Bu mumulun asıl amacı şeydir.
Dağılmasın diye değil mi?
Dağılmasını önlemek içindir.
Evet.
Şöyle dağılmasını önlemek içindir.
Ama Mahle herhalde güveniyor.
Ama şimdi evet, şimdi hava filtrelerinde şöyle bir durum var.
Bunda böyle bir sorun olmadığı için.
Şu lastik conta çok önemli.
Evet.
Şimdi bu Golf 7 araçlarının Golf 7 1.6 CLH motorlarının hava filtreleri bu üçü de. Şimdi şu altta hava filtre kutusunu düşünelim. Hava filtre kutusunun şu conta tam bir şekilde sarması gerekiyor. Yani bu filtreyi yerine koyduğun zaman oturmaması lazım.
Evet.
Eğer oturuyorsa cuk diye sıkıntı var demektir. Tam oturmaması lazım. Bu mahleyi yerine koyduğumuz zaman tam oturmaz. Ne yaparız? Elimizle birlikte kazanın, hava filtre kazanın etrafını okşayıp tam oturturuz ki etraftan hiçbir şekilde hava almasın.
Hafiften okşuyoruz değil mi? Hafiften. Masaj gibi. Evet.
Ama şu diğer filtreleri koyduğumuz zaman cuk diye yerine oturur. Hatta şöyle şöyle yaptığınız zaman ileri geri filtrenin hareket ettiğini görürsünüz.
Hı hı. Evet.
Ama mahlede o olmaz.
Evet. Zaten yüzeylere baktığımız zaman <clears throat> bak şu peteklerdeki işçilik farkı, detaylara bakalım.
Tabii. Evet.
Gerçekten fark var. Lastik kalitesi. Şu an kamerada parlıyor bu. Bak bunda daha mat ve daha yumuşak.
Evet.
O bakımdan gerçekten de hani aralarında bir fiyat farkı olması bence normaldir.
Tabii. Yarı yarıya fark ediyor fiyatları.
Çakmasını da aslında orijinal diye satanlar da var. Sen tabii bunun çakma olduğunu söylüyorsun, değil mi?
Var. Tabii canım. Ya ucuz filtre isteyenler oluyor. Biz de ondan dolayı tutuyoruz elimizde.
Evet. Evet. Yani burada MAN yazısını gördüğümüz zaman aa, tamam işte bu orijinal demeyeceğiz.
Tabii.
Baktığımız zaman parça numarası da var. Volkswagen AG 5Q0 129 şeklinde gidiyor ama birebir aynısını yapıyorlar.
Evet.
Bana göre Wunder'e baktığımız zaman ben fiyat performans diyebilirim. Yani hemen hemen aralarında Mahle ile Mahle 150 liraysa, tabii burada tam bir fiyat söylemiyoruz, ortalama bir fiyat söylüyoruz.
Tabii.
Wunder'de yarı fiyatına alınıyor. Ama tabii şöyle bir şey var baktığımız zaman bu filtre iki bakım yaparsa Wunder bir bakım yapıyor.
Bir bakım belki yarım.
Burada kullanıcı, yani kullanıcı derse ki maddi açıdan tabii iklim koşulları da önemli.
Evet. İklim koşulları da çok önemli abi. Tabii. Tozlu bir ortamda olmak fark ettiriyor.
Evet. Her ne kadar ömrü fazla olsa da filtrenin, yani iki bakım yapsa da çok tozlu bir yerde kullandığı zaman sonuçta her yıl bunu değişmek zorunda.
Tabii. Tabii.
Bir de.
Mesela çöl iklimi olan yerlerde genelde süngerli filtre kullanılır.
Hı hı.
Yani bu filtrenin altında bir sünger daha vardır.
Evet. Ay işte benim T4'te de aynısından vardı. Mahle'nin öyle bir filtresini bulmuştum.
Var.
Altında öyle bir sünger vardı.
Evet.
Evet.
Filtronun. Bu arada Filtron da Man filtrenin üretimidir.
Hı hı.
Ben aslen Filtron bayisiyim.
Hı hı.
Filtron ürünleri satıyorum.
Ama bunu kimse tanımıyor değil mi?
Baktığınız zaman bunu kimse bilmiyor.
Yani Filtron'un aslında Man ürünü olduğunu bilmiyor.
Evet, Man ürünü olduğunu bilmiyor. O çöl ikliminde yaşayan insanların arabalarına konacak filtre de bu şekildedir. Üstünde sünger vardır artı <clears throat> bir katmanda.
Hı hı.
Çöl iklimi derken çok tozlu ortama sahip yerler için de geçerlidir.
Evet, evet. Son olarak şeylere bakalım. Burada mazot filtresi var. Wunder ve Filtron. Şöyle bir şey var bak. Şunun içinde Filtron'a Wunder'e baktığımız zaman içinde sadece kağıt görünüyor.
Bu Wunder.
Şöyle baktığımız zaman, ama buna baktığımız zaman bunda bakınız içinde plastik bir kaplama var. Evet, plastik bir kaplama var. O kaplama da ne işe yarıyor? Filtron'da mazotla doğrudan temas etmiyor ve filtre şişirme olaylarıyla fazla karşılaşmıyoruz.
Hava filtrelerinin yanma özelliği vardır. Yan sanayiler. Mesela şunlara, şu imitasyon filtreye ve yan sanayi filtreye çakmak tutup ısıttığınız zaman alevlenmeye başlar. Ama mahle veya man veya Filtron hiçbir şekilde alevlenmez. Bunun testini bir sonraki videoda bilahare yapalım abi.
Tamam.
Senin için 3 tane filtre feda edeceğim.
<laughs>
Sıkıntı yok.